Bunun yegane bu hale düşmesinin sebebi bitki bu kirli ve tınlı toprakta. Bak kirli bu. Kirli toprak.
Evet.
Al sana bembeyaz toprak. Yani siz az önce bir şey dediniz diğer bahçenizde. Ne dediniz?
Arımura. Hı.
Arı murağı dediniz.
Evet.
Ee, burada kum oranı yüksekti.
Kuma, evet.
Doğru. Bak şimdi bu bitki buradan bes, e, yeterince beslenemediği için İbrahim Bey, kancalı kurt başlamış mı?
Kesin alamıyor. Başlamış.
Kancalı kurt başlamış mı?
Dal kıran. Evet, dal kıran.
Abi bu vitaminsizlikten değil de ne? Dengeli beslenmeden.
Şimdi biz demin ayı dediğimiz gibi kendimize göre atik, verilen atik. Yani ilaçlardan aldığımız beslen şu iyi geliyor veriyle atik. Kullanmadığımız bir şey kalmadı bizim.
Bak arkadaşım, ben size defalarca bak şu beton gibi olmuş. Şey bir makine olsaydı bak toprak beton gibi olmuş. Ben sana burada al. Bak şimdi al şunu.
Evet.
Kum, kum tanecikleri var mı orada?
Kum. Evet var.
Ama kil de var. Tamam mı? Şimdi kumun içerisinde demir oranı yüksektir. Mangan yüksektir.
Evet.
Tamam mı? Bitkiyi bu bağlıyor. Mesela diyelim ki e, toprak sıcaklığı belli bir seviyeye geldiği zaman, mesela ortam sıcaklığı şu anda kaç derece? otuz derece, doğru mu?
otuz iki derece.
yirmi sekiz derece. En az toprak sıcaklığı yirmi beş derecedir. yirmi dört derecedir. Yükseldiği zaman buradaki metal grup oksitasyonlu bir şeye meydana geliyor. Duruma doğru gidiyor. Bir, bitkinin üzerindeki meyve olmadan düşer. İşte buyurun meyve büyüklüğü.
Evet.
Buradan bundan düşen ne oldu la zaten?
Zaten meyveye düşecek zaten bak.
Daha on on beş gün önce düşen o.
Bunun özelliği nedir arkadaşım? Bu e, demir ve mangan grubu bu hava sıcaklığı arttığı zaman topraktaki A B S asitini artırır. Absilisik asiti artırır. Bu yanlış gübrelemeden dolayı da bu A B S asiti artar. Mesela şu anda e, kimyasal kullanan bahçelerin çoğunda yüzde otuza yakın dökülme olacak bu yedinci ayın sonuna doğru. Doğru mu?
Evet. Ha, her yıl.
Başladı mı sizde?
Başta tabii ben makine vurdum geçen dün akşam.
E,
Tarladan bir çıktım. O dala çarpınca sanki fındık yani sezona gelmişti dökülüyormuş gibi döküldü yani.
ne oldu? Senin şimdi e, kimyasal olarak atmış olduğun ürünler toprağın absilisik asitini artırdı şu anda. Odun olarak yani senin kimyasal gübre şimdi fındığın şu odunsu kısmını ve yapraksı kısmı geliştirir, tamam mı? Burada bile onu bile engellemiş o topraktaki bağlanma. Yani demir burada birçok besin kaynağını bağladı. Mag, e, mangan bağladı. Bunlar metal gruplarıdır, tamam mı? Artı iyonludur aynı zamanda.
Yani ben daha ileri gitmeyeyim. Şimdi adam bana diyor ki ya işte sen diyor yabancı yabancı kelimeler diyor kullanıyorsun. Nedir bu? Ya şimdi bilimin ve gerçek değerler onlardır. Onlar da konuşmadan da olmuyor. Şimdi absilisik asiti bu artırıyor ve demir bağlaması, diğer demir mesela e, fosforu bağlar. Döllenmeyi bağlar. Bak mesela fındık tutunmuş mu? Döl bağlamasını engeller. Anladın? Mangan da o şekilde. Birçok besin kaynaklarını bağlar kardeşim. Dengeli bitki beslenemez. Kıymetli dostlar, İbrahim Bey'in e, çamaşır suyu ile yıkadığı tarlaya geldi. Doğru mu İbrahim Bey?
Doğru.
He?
<laughs> Gidenlerin boşları aldı olmasa lazım.
Bir eksikliğimiz. He? Nerede o bidonlar?
Atmışlar alacağım.
Öyle mi? Tamam.
Yok, evden toplamışlar.
<laughs> Yok yok ya biz e, senin sözüne inanıyoruz.
Yok.
Değerli arkadaşlar, tabii bu bitkide nasıl bir e, fizyolojik bir etki yapar onu bilemeyeceğim. Ama burada toprağın e, kimyasal yapısında bir sıkıntı var. Mutlaka çiftçi bunu düzeltmesi lazım. Şimdi burada genelde arı murağı olarak konuşuluyor e, halk arasında.
Evet.
Arı murağı değil. E, burada nedir? E, damar damar topraklarda e, şey var, sıkıntı var. E, bazı yerlerde kum ve kil oranı yüksek oluyor ve efendim
Orta yerde var zaten hocam. Kum dediğimiz yer orta yerde var.
işte tamam burada devam ediyor da
Şey, e, onların fideleri boyunmadan var yok.
onlar hiç büyümedi.
Gelişemedi. Evet.
Yüksek büyümedi. Onlara şey e,
Peki bu zamana kadar sana bir e, burada bitki geliştirmeye e, hizmet edecek bir fikir sunan oldu mu?
Yok.
olmadı, oldu. Ben on sene sera işine uğraştım.
He.
Çok ziraatçıyla uğraştım. Herkes me- menfaatine uğraştı. Ben de menfaatime uğraştım. Yani öyle diyeyim ben.
Herkes kendi ürünü satmaya çalıştı.
Yani şu iyi oluyor dediler, onu verdik.
Ziraatçıları.
Bu iyi oluyor dediler, onu verdik. Yani demin aynı dediğim gibi kullanmadığımız ilaç.
Biz kimyasalla çok mücadele ettik.
Yani demin aynı dediğimiz gibi
Sonuca ulaşamadık diyorsun.
Sonuç gördüğünüz gibi.
e, böcük bize zarar etmeyi biz öldüreyik.
Evet.
Zarar ettiği öldüreyik. Yani her türünden uğraştık.
Şimdi İbrahim Bey, şimdi neyse arkadaşlarım ben e, tasarrufuna bir şey diyemem. Burada sizin ben bilgiliniz, bilgilenmeniz için bu videoları çekiyorum.
Evet.
Burada yaşayan sensin, yaşayan sensin, yaşayan benim, yaşayan arkadaşım. Biz burada genel e, yaşanmışlık, yaşanmışlıkları buraya getiriyoruz, size sunuyoruz.
Çözüm üretmeye uğraştık yani şey.
İster bak orada yine dal kurdu bak almış başına gidiyor.
Hocam ileride de var zaten o şey.
Bakın arkadaşlar olduğu gibi dal kurdu. Başkan şunları çeker misin? Bak burada ben deli dumrul gibi bunu altı yedi yıl önce konuşuyordum. Burada dal kurdu. Bitkinin fizyolojik yapısı bozulduğu zaman, gücü azaldığı zaman bak bunlar da yine aynı bu şekilde devam ediyor.
Evet.
E, filiz dahi yetiştiremiyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunun bizde e, iki binli yıllarda başladı. Biz buna çözüm işte şuydu buydu uğraştık biraz. Öbürü çıkınca bundan Allah razı olsun dedik. Dalgırana. Kancalı kurt çıkan, çıkınca
Hmm.
Toprakta.
buna Allah razı olsun sen daha iyiymişsin dedik hani.
Şimdi topraktaki de çıkıyor ya, şey biz, bizim gördüğümüz gözlem. Ee, kanal kazıldı bize, taban suyu aşağıya indi.
Tamam.
Bu kancalı kurtla yüzeye indi.
Ondan sonra
Sıkıntı bizde o zaman başladı.
Yok şimdi şöyle. Aslında kancalı kurdu. E, su işte su aşağı indi. O felsefe bir kere yanlış. Ne oldu biliyor musun? Sen fındığı yeni diktin. Fındık gençlik iksiriyle biraz büyüdü. Belirli bir noktaya geldikten sonra o yetişmiş olan kök su seviyesine indi. Orada çürüdü. Anlaştık mı burada?
Yani kurdunla sıkıntımız değil mi?
Yok. Orada çürüyen kökleri bu sefer kurt davetiye çıkardı, geldi. Kurda davetiye çıkardı. Senin köküne gelmedi aslında. Kuruyan köklere geldi.
oradan da yayılım yaptı.
Evet. Ondan sonra ne oldu? Kuruyan kökü yedi. Ondan sonra taze köklere geldi.
iki bin on birde diktim ben burayı. Burada sera vardı. on sene sera işine uğraştım. Burayı hiç ellemedi. Kimse dokunmadı. Yani kurt, böcek, şu bu dokunmadı. Ben hani sera yaptığım için, ilaç kullandığım için hesabını yaptım.
Yok yok.
Ama yok yok şunu diyeceğim.
Şimdi kök bakın.
Geçen sene başladı bizde sıkıntı. Şey
İbrahim abi beni yoruyorsun. Ben e, piyasadan elde ettiğim bilgileri size sunuyorum. Mesela söğüt ağacı var burada.
Evet.
Arkadaşım söğüt kuruyan gövdesine kancalı kurt geliyor mu?
Geliyor. Evet.
Ben ne kadar memlekette e, çürümüş, çürükçül ağacın e, humusunu şöyle kurcaladıkça kurt orada ya.
Var.
E sen şimdi peki daha önce niye gelmedi o?
Ya şimdi daha önce niye geldi? Bizim gözlemlediğimiz o.
Yani hayır arkadaşım, bir yerde e, fosil yoksa, tamam mı? O canlıyı yaşatacak madde yoksa oraya o gelmez.
Orayı terk eder.
Terk eder.
Hmm.
Ve bitki kendisi üretiyor bu kancalı kurdu. Onu da söyleyeyim. Benim mesela ağacım, kestane ağacım gayet güzel büyümüş. Daha önce dedelerimiz kesmiş dibinde. O kök yandan büyümüş de o ana kök kestiği için e, oraya aşı yapmışlar. O aşılı bir kestane büyümüş. Ana kök de çürümüş hocam. İster bana katılırsın, ister katılma. Ya oraya kancalı kurdu kim getirdi? Kendi çürükçülüğünden orada oluşmuş o.
Ya şimdi dediğin gibi o da, şöyle bir şey de var. Mesela sebzede, karpuzda, karpuzun altında bile var mesela.
Sebze kökleri kalıyor bilmem. Evet tamam.
Kaldırdığın zaman orada bile var.
Evet. Nereden geldi o? Ot çürümelerinden, bilmem nelerden, anladın? Yanlış dezenfektanlardan gelmiş olan şeyler bunlar. Değerli arkadaşlar, fazla e, konuyu dağıtmadan e, kapatmak istiyorum. Şimdi anlattığım gibi toprağın anatomik yapısı, bitkinin e, işte e, kök gelişiminin zayıf olması veya bitki kökünde ilerleyen zamanda e, çürümelerin olması bize kancalı kurdu davet ediyor. Biz de bu kancalı kurdu çamaşır suyuyla uzaklaştırıyoruz. Doğru mu İbrahim abi?
Doğru.
Uzaklaştırdık mı?
Bilmek de acı.
<laughs> Değerli arkadaşlar, bizim böyle engin yetenekli, tecrübeli çiftçilerimle bir araya gelmek bana zevk veriyor. İnan duyacaklarımız daha çok olacak.
Daha, daha, bun, daha bunda bir şey değil.
Daha ne kullandı?
Daha duyacak lan yeridir sen.
Var mı? Özel bir şeyler var mı?
<laughs> Yok da yani şimdi
He?
Kamera arkasında.
benim gibi nice uğraşan da var.
He?
<laughs>
Benim gibi nice uğraşan da var bunlardan.
Değil mi?
Tabii canım yani herkes farklı farklı farklı.
Mesela gaz yağı döken uygulamalar var.
Ne?
Gaz yağı.
Ne diyorsun ya?
Yanık yağ.
Adam şey yapmış mesela şey e, kenarlarını eşmiş, cam koymuş. Cam kırığı dökmüş diye duyduklarım da var benim.
Evet.
Yani kancalı kurtar.
Biz daha o potansiyele gelmedik yani kendimizi.
Yani biz biz oraya kadar yetişmedik daha.
<laughs>
Neyse kolay. Ben size güzel bir şey yapacağım. Özel bir karışım yapacağım size. Buna has. Çünkü bir çiftçim e, aynı böyle bir derdi vardı yine bu Kızılot bölgesinde. Çarşamba. E, benden e, özel bir ürün dedi, ne yapabilirim? Dedim ki bana ne kadar inanıyorsun? E, pardon pardon bizim bu şeyde ya kır çiçekler var. E, Asmalı fındık fabrikası var ya, Asma.
İbrahim. Evet, evet. Asma.
Orada e, onun biraderi geldi. Ona biraz mal verdim ben geçen yıl. Yeni diktiği bir fındık vardı. Şimdi bakacağız. Bu iş arge işi hocam. üç dört yıl devam ediyor yani. En az üç yıl. Anladın? Ama ben senin bu kuruyan dallarını zıplatacağıma ben buradan sana yazılı belge veririm. Hadi arkadaşlar.